Öncelikle Mahmut Şevket Paşa İlköğretim Okulu mezunlarını Osman Gazi İlköğretim Okulu'nda ağırlamaktan onur ve kıvanç duyduğumu belirteyim. Şimdi Hüseyin Mustafa Cengiz Öztaş'ı, belki sınıf öğretmeni olduğunuz grup vardı. Onu ve Hülya öğretmenimi ziyarete geldiklerinde dedi ki, hocam bir web sitesi yapalım. Aslında bunda, bu buluşmada çok büyük emeği olanlardan biri bizim sağ olsun Hüseyin kardeşimiz. Yani ve
Ona da bir alkış hocam. Ya hep artistsin ya, hep artistsin.
dedi ki hocam bir Mahmut Şevket Paşa mezunları sitesi yapalım. Bana katkıda bulunur musunuz? Öneride bulunur musunuz? Dedik şu MSN adresini ver. Olmazsa boş ver hotmail.com'dan. Sürekli iletişim içerisinde önce MSP mezunları neti ve dedik ki bari sen madem webmaster'sın bir de bana web sitesi kur dedik bakalım böyle.
Kız arkadaşlar ekleyebilirler.
Ve Ali abiyle sağ olsun komşuyuz aynı zamanda Ali Yalçınkaya'yla. Ali YK değil mi abi? <laughs> Hotmail.com. Dedik bir mezunlar günü yapalım. Çünkü Mahmut Şevket Paşa İlköğretim Okulu'nun bu zamana kadar böyle kapsamlı, tüm hepsini içeren bir mezunlar günü partisi. Biz sizinle bir vesileyle görüşüyorduk ama benim burada Şevde görmemiştim. Bilgen'i çok uzun süredir görmemiştim. Yani haberlerinizi alıyordum. Ya da telefonla görüşüyorduk ya da sanal ortamda görüşüyorduk ama isimlerle olmuyor gençler, cisimler de gerekiyor. Bugün buradayız, bir araya geldik. Hazır geldiniz. Zaten ben burayı aldım ama hangi dönem mezunuz? Şu anda ne iş yapıyorsunuz? Bir tanemiz var.
Onlar çıksın hocam.
3 mü?
Çıksınlar hocam.
Bir dakika.
Bilge.
Ha, Serdar da evli, Selim de evli, 4 etti.
Çıksınlar hocam.
5 etti. Başka var mı? Hülya öğretmenim de evli değil mi?
Biz de
Pardon, biz kendimiz katmıyoruz.
Bayağı oldu, bekarlar çıksın.
Sıradan ben öğretmenlerim de dahil ne yapıyor? Ben kısaca o zaman girizgahı yapayım gençler. Mahmut Şevket Paşa İlköğretim Okulu'nda ben ücretli öğretmenlik yaptım. Vekil öğretmenlik yaptım. Sonra Örnektepe İlköğretim Okulu'na gittik. Öğretmen olarak atandık. Kamu yönetim mezunuyum. Ali Bey'in zoruyla öğretmen olduk. O toz, tebeşir tozunu aldık. Bunda sizin çok büyük katkınız var. Gerçekten çok büyük katkınız var. Yani eğer sizinle tanışmasaydım, Mahmut Şevket Paşa İlköğretim Okulu'yla tanışmasaydım ben bugün öğretmen değildim. Bunu %100 emin olarak söylüyorum.
8 Bey'le tanışmasın.
8 Bey'le, 7 Bey'le tanışmasaydım. Yani Nejatlar, Sirkeler, Davutlar, o dönem söylüyorum Selimler. Bizim o ilk göz ağrım.
Genç hocam.
Katarakt olmadığınızı ispatladınız. Gencolar, Hapçılar o dönemler.
Kim var ondan sonra?
Ve sonrakiler gerçekten o benim özgeçmişimde isimlerim geçmemiş diyenler dahil gençler. Gerçekten yüzlerce öğrencimiz oldu. Örnektepe İlköğretim Okulu'nda müdür yardımcısı olduk. Sonra buraya okul müdürü olarak geldik. Burada da sizler gibi öğretmenlikte yaptığım yanlışlıkları, öğretmenken idarecilerin bana yaptıkları yanlışları yapmamaya gayret ederek bir ekolü devam ettirmeye çalışıyorum. Evliyim.
Biz mi yanlış yaptık?
12 yaşında yok.
Hocam bu top size mesaj gönderdi, bilmiyorum yani.
Öyle bilmiyorum. O biliyor. Ben anladım.
Benim o çalıştığım müdürleri bilir o.
Anladım. Karşılıklı.
Ben Ali abiyle müdür olarak karşılıklı olarak çalışmadık. O biliyor. O bilir, müdür fıkrasını da hiç hatırlatmıyorum çocuklara. Ali abi onu da anlatmıyorum. Vücudun organları olayı var ya. Hani bütün şeyler müdür olabilir ama bütün müdürler şey değildir diyelim, oradan bir açıklama yapalım. Burada devam ediyoruz gençler. Bugün buraya geldiniz, katarakta olmadınız, ispatladınız. Ama hani bir soğukluk var. Geldik buraya, herkes birbirine soğuk, hemen bir gruplaşma tanıdık. Ortam kuruldu. Bunu aşalım diyorum. Belki yarın bir gün bir Mahmut Şevket Paşa İlköğretim Okulu Mezunlar Derneği ya da bir lokali ya da bir vakıf. Neden olmasın? Bunu yapanlar da sizler olun. Biz bunun öncülüğünü yapmış olalım. Gerçekten. Evliyim dedim. 12 yaşında bir oğlum var. Şu anda Nilüfer Hatun'da Şinasi Bey'in öğrencisi.
Ay yazık çocuğa.
6. sınıfta okuyor.
Yazık.
Bu arada Şebnem'in de 4'e giden maşallah Ecem diye kızı varmış. Şok etti beni. Ben kardeşi falan sanmıştım. Bir de kızım var Yaren Su. 2 yaşında. Aynen Feriköy'de oturuyorum yine. Aynen. Hala sigara içmiyorum. Bunu gururla söylüyorum. Hala içki içmiyorum. Haftada hala 2-3 maç yapıyorum. Hala öğrencilerimizle görüşüyoruz. Burada bizim Selim'in kayınpederi, bizim hanımın akrabası. Selim'le bacanak olduk, onu da söyleyeyim gençler. Selim'le bacanak olduk. Aynı akrabalardan kız aldık, öyle söyleyeyim. Pis adamla ayrılamayacağız herhalde.
Sen nerelisin?
Ben Sivaslıyım.
Sivaslıyım hocam.
O zaman şöyle sırada Ziya Hocam'dan başlayarak, Ziya Hocam'la da komşuyuz. Bir alalım bakalım neler yapıyoruz. Böyle kısa bir tanıtma girizgah sizlere bırakıyorum. Buyurun efendim.
95-96 yılı Mahmut Şevket Paşa'da ben sınıf öğretmeni olarak öğretmenliğe başladım. Buradaki grup aşağı yukarı o dönem ya da bir yıl öncesi de mezun olmuş herhalde. Çok haşır neşir olamadık. Daha sonra 7 sene çalıştım ben Mahmut Şevket Paşa'da. Sınıf öğretmeni olarak. Fizikti branşım. Daha sonra Endüstri Meslek Lisesi'ne Şişli'ye geçtim. 3-4 yıl orada çalıştım. 2-2,5 yıldır da Ahmet Doğan Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum ben.
Gençler, Çağlayan Lisesi'ni biliyorsunuz değil mi?
Yıkılan Çağlayan'a şimdi.
Orası yıkıldı, buraya taşındı. Yani artık Çağlayan Lisesi, Ahmet Doğan Lisesi burada. Oraya da İstanbul Adliyesi yapılacak.
Erhan Hocam'la yollarımız kesişmiyor değil, ayrılmıyor zaten. Hemen dikenli telin altında bizim okul.
Evet. Dikenli tel değil ya.
Dikenli tel de kalktı değil mi?
Evet. Ziya Hoca aynı zamanda benim velim çocuklar. Çocuğu bizde okuyor. Böyle. Evet Hülya öğretmenim.
Şimdi deyince tele giriyor diye Ziya Bey telefon açıyor. Erhan Hocam sizinkiler bizimkilerin arabasına taş atıyor diye. Öyle bir esprisi var. 86'dan beri Mahmut Şevket Paşa'dayım. Orada olmaktan çok da gururluyum. Emekli oldum ama gel gör ki Erhan Bey bırakmadı yakamı. Abla gel buraya diye. Erhan Bey'le dediği gibi ilk tanıştığımda yaşta bayağı ilerlemiş. İkinci baharımı yaşadım. Bu sene de üçüncü baharı yaşatıyor bana bu yeni öğrenciler.
Taş gibisiniz hocam.
Oo, böyle çok mutluyum. Sizlerle de olmaktan çok çok daha mutluyum. Gençlerle olmak her zaman çok iyi.
Gençleştiriyor.
Evet, gençleştiriyor.
Zaten gençsiniz. Evet.
Tabii. 52 yaşında bir genç olarak çok gencim.
Anlat
Hangi dönemde?
Hayır, 97 mezunuyum. 97.
97 mi?
Hülya Hocam. Hülya Hocam ben bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi biz sizin sınıfta değildik, yan sınıfınızdaydık. Ama sizin öğrenciler hep çok başarılıydı. Sizin sınıfın öğrencileri. Mehtap, Eda'lar.
Evet, iyi öğrencilerdi. Öğrenciler iyiydi.
Evet.
Ben de işte ellerinden tutuyorum. Gerçekten iyi öğrencilerdi. Nejat sen de
Sen çekiyor musun?
Sen çok
Söylesene arasına bakalım.
Şimdi
Başarının sırrını arıyorum.
Yalnız böyle tek konuşma falan değil, ciddi bozacak şeyler yani. Ayarlar değil.
Kalkıp da bir de kendimizi tanıtacağız. Sıra kimde arkadaşlar?
Sıra Ali'de.
Sen kimin kızısın nesin?
Evet Sevilay.
Ne iş yapıyorsun? Evli misin? Bekar mısın?
Muhasebeciyim, bekarım, 25 yaşındayım. Adayları bekliyorum.
Okuma devam ediyor değil mi bu arada?
Okuma bitti. Yüksek lisans için şu an uğraşıyorum.
Sevdiğin renkler neler? Burcun ne?
Muhasebe işi yani.
Muhasebe.
Evet.
Ben 97 mezunuyum. Şu an çalışıyorum. Ayakkabı mağazasındayım bot için. Seni sormaz herkesi beklerim. Fiyatları uyuyor. Onun dışında hayatım devam ediyor. Ara sıra Erhan Hoca'yla görüşüyor zaten. Bazen adam eksik olunca çağırıyor. Seçtiği adam olarak.
O seni çağırıyor, beni Beni de çağırdı.
Öyle ara sıra gelişiyor. İşte uzun zamandır görmedim.
Perşembe 8.
Bir Silva vardı burada, onu gördüm. Diğerlerine zaten görüşüyoruz. Hayatta böyle devam ediyor işte.
Ben de 97 mezunuyum, Halil'lerle aynı. İşte Dumlupınar İşletme mezunu olduktan sonra askere gittik. Askerden geldikten sonra şu anda Finansbank'ta çalışıyorum Beşiktaş'ta. Bu şekilde yani. Güzel devam ediyor hayat.
Finansbank Beşiktaş Şubesi değil mi?
Şubesinde, Kobi Bankacılığında. Bu şekilde.
Bekarsın.
Bekarım. Fenerbahçeliyim.
Evet.
Akşam da stat'tayım.
90 mezunuyum.